Evet, harika. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ne güzel sizlerle bir arada olmak. Ne güzel, ne güzel bu güzel denizin çocuğu olmak, bu Karadeniz'in evladı olmak. Ne güzel, ne güzel bir şey arkasında sizin gibi dağ gibi duran hemşerileri olması. Ne kadar güzel, çok mutluyum. Var olun duygularınızla, dualarınızla. Çok güzel niyetlerle buradayız. Çok güzel niyetlerle buradayız. Hep birlikte İstanbul'un yüz binlerce Giresunlusundan size selamlar getirdim. Sizden de, sizden de Giresun'dan da İstanbul'a kucak dolusu selamlar götüreceğim. Bu, bu güzel coğrafyaya, bu güzel günde kışın bize hediyesi olan bu günde niyeti güzel bir biçimde Piraziz'e uğradık. Orada çok özel bir parkı, çok özel bir tesisi hizmete açmanın arifesinde kontrolümüzü yaptık. Hemşehrilerimize orada belediye başkanımızın hizmetlerine ilave olsun diye sunduğumuz projenin son halini gördük. Buradan, buradan Tirebolu'ya devam edeceğiz. Tirebolu'da da sizlerle bu güzel, bu cennet şehrimizin güzel dolaşabileceğiniz Giresun'un bu meydanı gibi nitelikli nefes alabileceğiniz toparladık. Hep ve açılışını yapacağız. Ardından, ardından yine belediye başkanımız Eynesil'e, Eynesil Belediye Başkanımızın misafir olacağız. Onlarla da oradaki hizmetlerini dinleyeceğiz ve işbirliklerimizin sonuçlarını ve yarınlarını konuşacağız. Bu güzel seyahatte benimle değerli genel başkan yardımcılarımıza hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Giresun'umuzun çok kıymetli genç milletvekiline yürekten teşekkür ediyorum. O da bizimle beraber. İl başkanlarımız bizimle beraber. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti il başkanlarımız ve Altılı Masa'nın kıymetli il başkanları bizimle beraber. Bir de size sürpriz yaptık. Hemşeriniz İstanbul'un çok değerlisi, Adaların belediye başkanı da bizimle geldi. O da o da sizleri seviyor. Tabii birazdan açılışımız var. Tirebolu'da olacağız. Orada kıymetli başkanlarımız, milletvekilimiz sizlerle orada buluşacak, hitap edecek. Ama şunu söyleyeyim. beş yüzün üzerinde belediyeye bütün Türkiye'de hizmet sunmanın, onlara onlara çok özel hizmetleri götürmenin gururunu yaşıyoruz. İstanbul on altı milyonluk bir kent. Bu güzel kent İstanbul, Türkiye'nin her yerinden insanıyla harman olmuş ve dünyanın en güzel şehri haline gelmiş. Dolayısıyla sadece İstanbul'a hizmet etmek, sadece İstanbul'a hizmet etmek, İstanbulluya hizmet etmek anlamına gelmez. Onun için, onun için bilgimizle, birikimimizle, gücümüzle Türkiye'nin neresi olursa olsun katkı sunma konusunda özenli çaba gösteriyoruz. İnanınız ki sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ya da İYİ Partili belediyeler değil. Sadece altılı masada olan partilere tabi parti, belediyeler de değil. Bütün siyasi partilerin belediyelerine katkı sunuyoruz. Sonuçta bu memleketin her belediyesi bizim. Her belediyesi, her belediye başkanı bizim. Kıymetli hemşehrilerim, değerli dostlar, birkaç yerde daha söyledim, burada da söyleyeyim. Tabii bizden katkı olan, katkı alan bu belediyelerin isimlerini açıklamıyoruz, başlarına bir şey gelir. Başlarına bir şey gelir, yarın görevden alırlar. Kaldı ki güzel insanlar, güzel hemşehrilerim, kaldı ki İstanbul'da ben ne diyorum? on altı milyon İstanbulluya hizmet ediyorum diyorum. O zaman diyorlar kardeşim sen on altı milyon insandan, on altı milyon insandan Oy almadın ki, öyle diyorlar. on altı milyon insandan oy almadın diyen düşünceden değiliz biz. O sandığa atılan oylar, hepiniz zarfa atıyorsunuz ya, o sandığa atılan oylar o sandıkta karıştı. Ben diyorum ki kalben on altı milyon İstanbullu'nun oyunu almış gibi çalışıyorum. Kimseyi birbirinden ayırmıyoruz. Ahlakımız, kültürümüz bize bunu söylüyor. Ve asla ayırmayacağız. Ha, gönlüm ister bir dahaki seçimde on altı milyonun da oyunu alayım. Onu isterim. Memleketimin her insanı bize oy versin. Ancak işte bu ayrımcılığı, bu ayrıştırmayı, kutuplaştırmayı memleketin gündemine sokan insanlardan bir an önce kurtulmak zorundayız. Size, size hukuksuzluk yapan, insanları birbirinden ayıran bu aklı da şikayet etmeye geldim. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? on altı milyon insanımızın iradesini yok sayıyorlar. Adaletsizlik yapıyorlar. Hukuksuzluk yapıyorlar. Milletin iradesini, milletin iradesini, milletimizin oylarını yok sayıyorlar. Ya Allah aşkına ben diyorum ki bunlara o Mayıs, altı Mayıs'tan sonra seçimi iptal ettiler de buraya geldim ya bu meydana. Buradaki o meydandaki güzel Karadenizlerin onlara tepkisini hemen unuttular. Hemen unuttular. Bakın iddia ediyorum. Yüz binlerce insan beni bir günde Trabzon'dan Giresun'a, Giresun'dan Ordu'ya ağırladılar. Bir günde yirmi noktada önümüzü kestiler. Bize ve demokrasi adına ve hukuk adına destek oldular. Ne oldu? İstanbul'da sekiz yüz altı bin kez tokat yediler. sekiz yüz altı bin kez. Ama bugün hala başka başka işlerle uğraşıyorlar. Üç oydan birini, birini hukuksuz kabul ettiler, seçimi iptal ettiler. Şimdi de uydurma davalarla, uydurma soruşturmalarla milletimizin iradesini yok saymaya gayret ediyorlar. Ya Allah aşkına soruyorum size. Şu dağlara, şu tepelere bakın. Şu güzel Giresun'un o sarp kayalıklarına bakın. Ya buranın çocuğu ben yılgınlık yapar mıyım? Bunlara pes eder miyim ben? Etmem. Etmem.
Etmem. Etmem. Etmeyeceğim. Sizin gücünüz arkamızda olacak ve bunlara asla pes etmeyeceğiz. Bunlara asla pes etmeyeceğiz ve ülkemizde Cumhuriyeti demokrasiyle, adaletle güçlü kılarak şu pırıl pırıl gençlerimize çok güzel bir gelecek hazırlayacağız. Türkiye'miz adına Altılı Masa Türkiye'de ilk kez farklı görüşleri bir araya toparlayıp gerçekten güzel bir geleceği inşa etme konusunda kararlı bir çalışma içerisindeler. Biz, biz bu çalışmanın neferi olacağız. Memleketi ayağa kaldıracağız. Coşkuyla sandıklara gideceğiz. Coşkuyla, coşkuyla sandıklarda bu iktidara, bugünün iktidarına senin pilin doldu, süre bitti, miladın doldu, hadi güle güle diyeceğiz onlara. Hadi güle güle, hadi güle güle, hadi güle güle. Daha önce de söyledim. Daha önce de söyledim. Neymiş? Atı alan Üsküdar'ı geçermiş. Ya arkadaş, at da bizim, Üsküdar da bizim artık. At da bizim, Üsküdar da bizim. Şimdi, şimdi tabii ki sizlerle beraber olmak çok güzel. Sizinle coşkuyla kucaklaşmak dünyanın en güzel şeyi. Sizin, sizin enerjiniz, duanız benim en çok ihtiyaç duyduğum duygu, beklenti. Lütfen bizi dualarınızdan esirgemeyin. Oradan buraya güzel hanımefendilerle, ablalarla, teyzelerle kucaklaştık, konuştuk. Ben başta hanımefendilerin dualarını, güzel duygularını istiyorum. Beyefendilerin o güçlü yüreklerini yanımızda istiyoruz. Bu şehrin ve bu ülkenin cıvıl cıvıl gençlerinin enerjilerini yanımızda istiyoruz. Yanımızda istiyoruz. Ve mutlaka başaracağız. Mutlaka başaracağız. Karalamaya çalışıyorlar. Bizi, bizi baskı altında tutmaya çalışıyorlar. Bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Daha bugünün sabahın köründe uydurma kararlarla İstanbul'da Ataşehir ilçesinde milleti evinden baskınla alıyorlar. Bakın bunların hiçbirisi bize sökmez. Karar verdik. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Karar verdik. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı da çok güzel olacak. Hep beraber başaracağız. Asla vazgeçmeyeceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, teşekkür ediyorum. Evet, hak, hukuk ve adalet için çok çalışmaya söz veriyor muyuz? Harika, harika. Bir söz daha vereceğiz hep beraber. Sonra ben kıymetli başkanlarımla Tirebolu'ya hareket edeceğim. Benim güzel hemşerilerim, bir söz daha istiyorum sizden. Her şey sözüm bundan daha güzeli olmaz. Giresun, teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yolunuz yolumuz açık olsun. Allah'a emanet olun. Allah hepinizi korusun. Yüzüncü yılımız kutlu olsun. Sağ olun, var olun.